Bak bak Sabriye, büyük hanımı uyuttu değil mi? Her yerden çıkıyor, yırtıp ondan çıkar gibi. Kesin uyuttu yani.
Kesin uyuttum abi. Hem Ürfet'e de götürüyoruz ya yanımızda.
Ha doğru.
Aha.
Hep o uyandırıyor Şam şeytanı büyük hanımı.
Ta bekleyeceğiz mi abi?
Birazdan görürler oğlum. Bunu da bekletemiyoruz arkadaş. Parasıyla durduk adamı. Ta hala şey yapıyor.
Ha. Seni bir bizim himayemize topladı lan Burhan.
Ha tuttular da çok geç kalmayalım değil diyor.
Durdu teyze, şuradan bize simit alması ya.
Ben de şeker istiyorum.
Zıkkımı koku ne? Şimdi sofradan kalktıyız. Karnınızda kurt mu var ne? Hadi yürü, arabaya gidiyoruz.
Nerede kaldınız kız siz?
Büyük adam anca uyudu teyze.
Usulca giydiniz, kaçtınız evden. Bu iki deli beni başıma bıraktınız.
Sen zaten çok akıllısın ya, dinimi seven Müslüman olsa keşke.
Vallahi ses etmeyin. Arka koltuğa oturun hadi. Bir de bunları taktı peşimize. Hadi yürü.
Bindik ya.
Gel deli gel.
Bindik.
Onları götürmesek bu sefer de bizim bir andaklı peşimize abi şey Durdu aba.
Vay ya, evin altın üstünü götürür hırsız köpek.
Ben altınları bekmez kavanozun içine koydum. Şeytanın aklına bile gelmez ga. Ha.
Hı, salak. Kezban öyle büyük şey çalmıyor ki. Yiyecek içecek çalıyor hursuz. Bekmez kavanozun eve öldüyse senden eve gidince dıdı oynarız ama karşılıklı. Gavruk.
Şoför bey kalkıyor mu?
Ney? Anlamadım.
Kalkıyor mu diyorsun, kalkıyor mu?
Ha gelirse kalkacak.
Hmm. Ne diyorsun kız sen? Benimsek.
Aa, siz burada mısınız kız? Ben hiç sizi görmemişim ya.
Neyle konuşuyorsun sen el alem ya da öyle Naciye kadın?
Kız araba kalkmadan şuradan bir şeyler ara dedim. Beni araba tutuyor anacığım. O yüzden sordum.
Ha ha, Aslı vardı.
İyi be. Sizi karnınız bok dolu. Her şeyi yanlış anlıyorsunuz.
Pakize teyzemler nerede kaldılar ya?
Size de bakalım, şimdi mezgirler.
Hı, gındamlı. Gidin şuraya.
Ay bir geç kalan biz miyiz ya? Çok pardon.
Özür dileriz, kusura bakmayın. Malum trafik.
Tabii sen ta karşıdan geliyorsun ya. Kemer Köprü çok yoğundu. İki saat sürüyor oradan buraya gelmesi.
Burhan artık kaldırabilirsin canım.
La ilahe tövbe estağfurullah.
Vallahi ağzıya bir uğrasam tavana yapıştı yemme. Sümsük kovelek.
Sen açık doğru konuşsana Naciye.
Harita kimde Pembe?
Bende yok.
Nasıl yok ya? Almadınız mı gelirken?
Ben aldım büyük anam uyurken koynundan. Bakın. Aferin. Burada bak burada.
Aferin kızı ağzı çok. Kedi olalı bir fare tutayım ha. <laughs>
Ses etmeyi bakay. Oraya sağ salın valim da.
Abine eniştem nasıl doğru konuşuyor bak.
Naciye, istersen o koca çeneni kapa canım, oldu mu? Kızmaya başlıyorum bak.
Hadi geldik, ineyim bakalım.
Çok güzel götürdü bizi anam.
Selamünaleyküm Rıza Aga.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Sefa geldiniz bakay. Hoş geldiniz.
Nasıl Rıza Aga?
E, nasıl olalım? İyiyiz işte.
Köpekleri bağladım ki.
Bağla bağla. Sağ ol uşağım.
Rıza Agacığım.
Sağ ol oğlum.
Nasıl enişten?
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş geldiniz. Eve çıkarız.
Hoş bulduk kızım.
Ekmek yeriz, çay içeriz.
Burhan! Arabayı çek. Aynı anlaştığımız gibi.
Ben Ben de o iş.
Müsait bir yere hadi bakalım.
Kızım akşam oluyor. Akşam olmadan bu işi halletmemiz lazım.
Ümmü nerede? Onu götürmediniz mi kızım? Çok göresim geldi vallahi Ümmü. Hadi gidelim.
Karısı öldükten sonra Ümmü büyük hanıma taktı bu kafayı. Bunak.
Ne dedin abla? Anlayamadım.
Hadi bakalım Ürfet. Sen kızlarla evde duracaksın.
Bana ne ya? Ben de geleceğim.
Evet doğru, biz de merak ediyoruz emme.
Davda kayboldu bir de size arayın değil mi? Hadi be yürü.
Nurcan, Feyza, siz bunun eve elifin. Götürün. Bir şey sorarlarsa dava, mantar, kestane toplamaya gitti deyiversiniz, tamam mı?
Gazma kürek götürü bakalım. Hadi eğlenmeyin. Hadi.
Kazma kürekle mi mantar toplamaya gittiler diyeceğiz teyze?
Akıl var, mantık var. Bunlar bize gırık derler. Gazma kürekle mantar toplamaya mı gidilir?
Öyleyse ıspıt köküt toplamaya gittiler dersiniz.
Hadi gelin bakalım.
Yürü. Yürüsene.
Bana haritayı vereyim bakayım. Kimde bu?
Ben de. Burada bak. Ama ne oldu be?
Al anneciğim.
Ver bana şunu. Sapık mısın nesin kadın? Adamı mı yiyeceksin? Al anneciğim.
Bak burada ormanlık bir alan var. Buradan başlayacağız.
Ne duruyoruz o zaman? Gazmayı kule alın gelin. Gidelim ormana.
Hadi gidelim.
Çok fitlik ya. Çok fitlik. Burada bakalım.
Bir dakika duruyor bakayım. Bir dakika duruyor, şu haritaya bakalım. Evet. Buradan yukarı tam elli beş adım gideceğiz arkadaşlar. Tam elli beş adım. Hadi bakayım.
Rıza dayı bırakma Durdu.
Geliyor dayımlar.
Allah. Nerelere götürdü bizi be anne?
Allah. Ulan anne, eğer bu sefer de bir şey çıkmasın, seni koyup bağlamayacağım ben.
La sus! La gel sen siz ya! La siz bana sorsanız ya, bu işler benim işim!
Kavga etme gel.
Ah abi bizi nerelere getirdin anne?
La siz var güvenin ya. Siz var güvenin.
Ha?
Allah Allah. Al Pembe çok yoruldum ya.
Ya bu işler benim işim ya.
elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Aha da burası. Bir dakika bakalım. Acele etmeyin arkadaşlar. Ha, buradan da tam kırk adım bir yerde çam ağacı gözüküyor arkadaşlar. Çam ağacını bulacağız, oraya bakacağız.
İyi hadi yürü hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş,
Duramadık zaten. Ha?
Suya çıktı ga.
altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Ha, ha da bu çam ağacı.
Ee ondan sonra?
Bir dakika bakacağız. Buradan da iki çatalı bir meşe ağacı var. Onun dibini kazacağız arkadaşlar.
İyi hadi bakalım ya.
Ne bitmezmiş yer burası ya. Tavuklu ayakkabıdan beni burada çıkarttınız anacığım ya.
Ha, gündamla. Bilmiyorum buraya geldiğimizi gazok.
Ay anam ayaklarım duramadı.
Sabır diye çık ya. Allah Allah, bu işler benim işim ya. La siz bas sorsanıza ya, siz bas sorsanıza.
Avni çok susadım hadi.
Tamam halledeceğiz hadi, hadi.
Soracağız biz sana soracağız. Şunu görüyorsun işte şunu değil mi? Vallahi vurdum ya bu adı yere salamlandıran ben. Ha. Oh. Oh oh.
Anacığım anacığım.
Anacığım.
Yürü hadi yürü. Gündamla.
Aha! İki çataklı meşe ağacı burada. Bulduk. Bu işler benim işim, siz bas soracaksınız ya. Hadi bakayım, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.
Sen de gitsin ağzı çok durdu şey. Sulet. Man.
Gelsene pembe. Bana şaş var benim oğlum.
Tabii.
La susun lay.
Gel.
Oğlum Avni. Sahipli de bunlar. Ayetel Kürsi okuyor öyle bir kazma başlayı.
Ay bir bulayım. Miami'ye tatile gitmeyi planlıyorum.
Maya'yı ben mi? Tatlıyım ben mi gideceğim diye kız o.
Ya bu diye hala koyunu atla, dayım diye oğlanı bir olta sapla.
Ya etçik susun be. Allah Allah.
Avniciğimin kafası karışıyor. Biraz sakin ol ya anacığım.
Ben bugün bunun kafasını pallamadan buradan gidersem rahat edemeyeceğim.
Ya canım sen sakin ol. Sabır et. Biliyorsun ya.
Neyse tamam.
Ha! Bulduk galiba, bulduk.
<laughs> Bulmuş ya. Gelin gelin. Anam ben de bir tane pazarın daire alacağım ka.
Anam. Yavaş yavaş bir de kırı olsun yavaş ol. Dur. E şu içinden bir şeyler dualar okuyor hadi. Bir de bak sen vallahi. Yavaş bir de kırı olsun.
Kız Pakize spreyi çıkarmayacağız sandım çantadan kız.
Çıkartmam mı hayatım? Zamanını bekledim. Bu cahil köylüleri mi kaptıracağız altınları?
Evet.